Babatorik.
Süper Lig'de ilk yarının sonunda Bursaspor Ligi 10. sırada bitirdi. Bursaspor'la ilgili herhalde ilk yarı için en önemli olay Bataşa'nın durumu. Bildiğiniz gibi Bataşa zaten hem şampiyon olan Bursaspor'dan beri takımın bence en değerli ve en önemli oyuncusu. Onun kulüpten ayrılmış olması, en azından hani resmi olarak da bir sözleşmesi hala var ama kadronun dışında kalmış olması Bursaspor açısından en büyük kriz oldu ve hani öyle bir anda ayrıldı ki Bataş'a, onun ardından hemen zaten transfer dönemi falan kapalı olduğu için hani öyle hep o bölgede belli çözümler üretmek zorunda kaldı. Bunu yapamadığı zamanlarda da Bursaspor hani daha iyi yerlerde olabilirdi. Ben Bataşa'nın yokluğunun Bursaspor'un daha fazla puan toplamasına bir engel olduğunu düşünüyorum ama yine de şöyle baktığımızda öyle başaltı dediğimiz kısımdan çok da uzaklaşmış değil. Yani Avrupa Kupası hedefi için çok da uzakta değil puan olarak. Bu da böyle önemli bir yıldızı kaybetmesine rağmen Bursaspor'un çünkü bu sene zaten iyi transfer, işte Frey gibi, Sivelli gibi, işte Taiwo gibi önemli oyuncularla başladılar transfer anlamında. Ve Daum'un gelişiyle birlikte daha farklı şeyler gördük. Ben özellikle ikinci yarıda daha daha iyi bir Bursaspor bekliyorum. Önce onu söylemek isterim. Çünkü dediğim gibi şimdi Bataşa'nın yokluğunu ve ondan sonraki dönemi iyi atlattı. Yani daha az hasarlı atlattı Bursaspor. Puan olarak da böyle. Zaten üst basamaklarda yakın olduğu için ikinci yarıda yapacağı transferler ve şimdi zaten biz transferler yapmaya başladı. Şimdi bugün itibariyle resmiyet de kazanıyor artık transferler. İmzalar da atılmaya başlanacak. İlerleyen haftalarda Bursaspor'un kadrosu daha netleştiğinde onlarla ilgili daha ikinci yarı için daha iyi bir tahminde bulunabiliriz ama yani Bataşa sonrasında daha farklı bir Bursaspor izleyeceğiz. Ve bu dönemde bence öne çıkan oyuncu bu senenin ilk devresinde Bursaspor'da ben Ferhat'ı biraz daha beğendim. Beluşi de Bataşa sonrası inisiyatif alan oyunculardan bir tanesi ama özellikle Ferhat'ın verdiği katkı bence çok değerli. Biliyorsunuz o ikinci ligden gelmişti Bursaspor'a, Boluspor'dan gelmişti. Geldiği günden beri dönem dönem şans buldu ama artık bu sene o şansı iyi değerlendirdiğini düşünüyorum ve takıma çok olumlu katkılar yapıyor. Bence ilk yarının oyuncusu Bursaspor cephesinde Ferhat.